Merhaba arkadaşlar. Bugün gerçekçi bir oyun oynuyoruz. Ben bu oyunu videosunu çekiyordum ve tabii ki de video yine durduruldu. Burada ben videoda bunu açtım. Ve yani iyi, birkaç tane şey açtım. Şimdi size buradaki şeyleri göstereceğim. Bu şişe çevirdi. Bu da top. Sonra burada frisbee var. Oluşturmak çok kolaydı. Kolaymış. Baksanıza. Evet, tamam. Frisbee de böyle. Burada da bir tane böyle şey var. Bu arada burada başka bir tane adam buldum. Ya da benim adım Mehmet. Yani benim adım Mehmet ama selam diyeceğim adama. Selam. Videodasın. Yazayım. Globallarda bir hem de YTF. Tanımıyorum yazsam da. Tanımıyorum. Bakalım ne tepki verecek. Yani merak ettim. Neyse, hemen şuradan biraz da şöyle çevireyim. Bu arada arkadaşlar ben birkaç dakika sonra videoyu durdurdum.
Çünkü yeni şey, aa, solda hediye var sol üstte. He, bunları böyle alıyoruz, tamam. %100 tutuyor benimki. Çünkü benim şeyim gelişmiş. Yani satın aldım. Ben videoyu durduracağım. Hemen hızlıca diğer bölgeye geçeceğiz. Çünkü video uzun olmasını istemiyorum. Merhaba arkadaşlar. Burada Türk başka birini buldum. Selam yazacağım yine. Bakalım ne diyecek. Şimdi videodayız yazacağım. Videodayız. Ne söylemek istersin? Videodayız, ne söylemek istersin? Herhalde konuşmak istemiyor bir tane adam. Tamam, bir şey söylemek istemiyorum. Neyse arkadaşlar, bu arada ben hemen bölgeyi açalım. Ve şimdi burada ne yapıyoruz? Bu biraz zor. Şurada. Yani cidden bu biraz zor. Burada da topu basket atmaya çalışıyoruz. Top tam güçlü atsam yok. O zaman şöyle tam güçlü atsam. Top da iyiymiş yani. Bu da frisbee. Hop şöyle. Frisbee böyleymiş de niye saldırıyor? Arkadaşlar bu arada bir arkadaşımız şey yazmış. Robux almanın bir yöntemi var söyledi. Ama yani siz Robux'u eşyalar, kıyafetini falan değiştirmeyi istiyorsanız, yani böyle kıyafetini değiştireceğiniz şeyler almak istiyorsanız yaparım. Yani yaparım da siz isterseniz yaparım işte. Yani yoksa ben Robux istemem. Bunu parlatmak ediyor. Mesela şunu parlatayım. Eminim abi başarısız. Neyse. Şimdi Şimdi burada 4100 diyor. Hemen bir tane yumurta açalım. Yok, açamıyoruz, hemen para toplayalım o zaman. Burada tamam, para geliyor. Hemen para toplayalım diyor. Hatta biraz fazla olmuş. Kötüne hedef geldi. Bu frisbee mi? Bakayım. Kobra olmasının imkanı yok zaten. Şu aynen bu. Bir bakalım kaç para verecek. Bu bence daha iyi veriyor. Bunu da kasacağım ben ama tabii üstteki barı da doldurması gerek. O da sıkıntı. Bakayım. İki var, hiç iki doluyor. Bunda kaç doluyor? Aa, tutmadı. Niye tutmuyor? Daha önce tutturuyordu. Bakalım bu 15 veriyor. Neyse. O zaman ama üstteki bar da unuttuk biz de. Bakayım. Bunda üstteki bar artmıyordu. O zaman ben frisbee'de kasacağım ve tekrardan geleceğim. Bir Türk daha buldum. Yine selamlar. Resim. Resim. Ne demek istersin? Ne demek istersin? Böyle yazdım. Bakalım ne diyecek. Tamam dedim. O da sansürledi ama bir şey demek istemiyorum dedi. Şimdi ben yine videoyu durduracağım. Arkadaşlar kutu açıyorum şimdi. Bakalım ne çıkacak. O basketbol. Arkadaşlar bu arada yine videoyu durduracağım. Arkadaşlar ben bu bölgeyi ikinci açtım. Ama bu video bu kadar olacak çünkü oyun daha çok uzun. Yani bu arada size bir şey söylemeyi unuttum arkadaşlar. Artık her iki gün tatildeyim. Çünkü öğretmenim artık ödevleri daha zor vermeye başladı. Yaparsınız diye. O yüzden artık haftanın her iki günü yapabileceğim. Bu video da bu kadardı. Artık.
Diğer hafta görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Like atıp abone olmayı unutmayın. Yanlış dedim, unutmayın. Bye bye.